Merhaba arkadaşlar. Daha önceki videolarımda Almanya'da, Polonya'da ve Kuzey Makedonya'da üniversite kabul şartlarından biraz kısaca bahsetmiştim. Genel bilgiler vermiştim. Yalnız bu videolardan sonra Instagram'dan falan sorular gelmeye başladı. Ve ben bu soruları not aldım ve bu soruları sırasıyla bir kağıda hatta not aldım. Soruları buraya yazdım. Bu soruları teker teker cevaplamak istiyorum. Şimdi ilk soru şu. 2020 yılında YKS sınavına girdim. ÖSYM belgem ile 2023 yılında üniversite başvurusu yapabilir miyim? Şimdi birincisi ÖSYM giriş belgesi şu kadar sene geçerlidir diye ritüel, hani şeyde böyle bir dilim dönmedi şu an. Hani bir kural yok. Hani ÖSYM belgesi 3 yıl geçerlidir, 5 yıl geçerlidir ya da 2 yıl geçerlidir diye bir kural yok. Ancak genele vurduğumuz zaman başvurular, siz ÖSYM'ye girdikten sonra 2 sene geçtikten sonra evet çok rahatlıkla başvurular yapabiliyoruz. Ya da 1 sene sonra çok rahatlıkla başvurular yapabiliyoruz. İşte 3 sene, 4 sene, 5 sene olduğunda o süre zarfında neler yaptığınız önemli işin açıkçası. Hani okula gittiniz mi, gitmediniz mi, dondurdunuz mu, dondurduysanız neden dondurdunuz vesaire. Hani bunları da hesaba katınca bir tık riskli başvuru olabiliyorsunuz. En temizi 2 seneyi çok fazla geçirmemek ama dediğim gibi 2020 yılında girmişsinizdir ÖSYM'ye, yerleşmişsinizdir üniversiteye. Bu belgenizde 2023 yılı içinde yine başvuru yapabilirsiniz. Çok da bir engel teşkil eden durum söz konusu değil işin açıkçası. Bir sonraki soruya geçiyorum. Demişlerdi ki açık liseden mezunum, üniversite başvurusu yapabilir miyim? Şimdi Almanya'da şöyle bir şey var. Açık lise mezunuysanız, siz yani tüm liseyi açıktan okuduysanız boşuna başvuru yapmayın derim. Onay alamazsınız çünkü. Sadece son sene açık liseye geçtiyseniz evet başvuru yapabilirsiniz ve bunu transkriptinizde göstermelisiniz. O geçiş evraklarınızı da yine başvuru sırasında başvuru evraklarınıza eklemeniz gerekiyor. Bir diğer soruya geçiyorum. Abitur, IB veya GIB diplomam var. YKS sınavına girmek zorunda mıyım? Aslında ben bu bilgiden videomda bahsetmiştim. Eğer ki siz de lise diplomanız Abitur, IB ya da GIB ise YKS sınavına girmek gibi bir şartınız yok bilgisini aslında paylaşmıştım. Buradan tekrar bu soruya cevap vermiş olayım. Bir diğer soru.
Üniversite başvurusu yapabilmem için lise diploma notum ne olmalı? Şimdi genellikle yine genellemeye vurduğumuz zaman lise diploma notunuz 75 ve üzeri ise çok rahatlıkla okullardan kabul alabiliyorsunuz. Ancak lise diploma notunuz 60 ve altı ise riskli başvuru kategorisinde oluyorsunuz. Ancak lise diploma notu 60 olan öğrencilerin de kabul aldığını gördük. Böyle bir cevap verebilirim. Yani şansınızı deneyebilirsiniz. Kesinlikle başvuru yapamazsınız, kesinlikle kabul alamazsınız diye bir şey kimse söyleyemez size. Bir diğer soruya geçiyorum. Şartlı kabul başvurusu yaptığımda bölüm başvurusu mu yapmış oluyorum? Bu soru güzel bir soru. Şimdi bazen öğrenciler şey zannediyorlar. Ben şartlı kabul başvurusu yaptım, üniversite beni kabul etti. Ben direkt olarak artık bölüm içinde kabul almış oluyorum. Hayır, böyle bir şey söz konusu katiyen değil. Şimdi şartlı kabul arkadaşlar, sizin hiç Almancanız yok, Almanca bilmiyorsunuz. Üniversitelerin bünyesinde, parantez içinde devlet üniversitelerinden bahsediyorum. Bir sene hazırlık eğitimi alıyorsunuz. Buna da şartlı kabul deniliyor. Yani üniversite diyor ki ben seni diyor bölüm için kabul edebilirim ama bir şartım var. Sen diyor geleceksin burada hazırlık eğitimi alacaksın. C1 seviyesine geldikten sonra tekrar bölüm için başvuru yapacaksın demek bu. Bir diğer soruya geçiyorum. Hazırlık eğitimi alırken çalışma izni oluyor mu diye bir soru. Şimdi şöyle, her üniversite size hazırlık eğitimi alırken çalışma izni vermiyor. Bunu sağlayan tek bir üniversite var. Yani bunun ismini vereyim mi vermeyeyim mi bilemedim ama hadi paylaşayım. Yararlı bir video olmasını istiyorum çünkü. Arkadaşlar sadece Bremen Üniversitesi'nin şartlı kabulünden onay aldıysanız hazırlık eğitimi alırken bir yandan da part-time çalışabiliyorsunuz. Ancak bölüme geçtiğiniz zaman tüm üniversiteler için geçerli bir kural, çalışma izniniz oluyor. Hazırlık eğitiminde dediğim gibi sadece Bremen Üniversitesi'nde eğitim alırken part-time çalışma hakkınız oluyor yasal olarak. Bir diğer soru, Almanya'da İngilizce bölüm okuyabilir miyim? Şimdi İngilizce bölüm tabii ki de okuyabilirsiniz. Yalnız parantez içinde şunu söylemek istiyorum. İngilizce bölümlerin arkadaşlar kontenjanları çok sınırlı. Dolayısıyla siz İngilizce bölümlere başvuru yaparken birincisi lise diploma notunuz gerçekten çok önemli olacak. Yani evet YKS'de bir yere yerleşeceksiniz. Ancak lise diploma notunuz da çok önemli olacak. İkincisi İngilizce biliyor olmanız gerekiyor.
Yani IELTS'e girmelisiniz ya da TOEFL'a girmelisiniz. IELTS'ten benim kanaatimce 6,5-7, hatta mümkünse 7'nin üzeri skorlar almanız sizin için iyi olacaktır. Çünkü diğer öğrencileri ancak bu şekilde geçebilirsiniz. Bir dipnot daha paylaşmak istiyorum. Almanya'da İngilizce hazırlık eğitimi alamazsınız. Yani direkt olarak İngilizcenizin iyi olması gerekiyor. Bir diğer soru, Almanya'da lisans eğitimi kaç yıl? Bunu da aslında bundan da bahsetmiştim. Almanya'da lisans eğitimleri 3 yıldır. Yüksek lisans eğitimleri ise 2 yıldır. Ve çok sorulan sorulardan birkaçına geliyorum şu an. Vize başvurusu sırasında dil belgesi şart mı? Arkadaşlar, şartlı kabul başvurusunda sıfır Almanca ile evet başvuru yapabiliyorsunuz okullara. Ancak vize başvurusu sırasında konsolosluk sizden bir dil belgesi istiyor. Şimdi bu dil belgesi neye göre olacak? Kimi zaman A2 yeterli oluyor, kimi zaman B1 isteyebiliyor konsolosluk. İşte Ankara Konsolosluğu genelde B1 istemesiyle çok ünlüdür. İşte İstanbul A2 ister gibi. Ancak buradaki püf nokta şu aslında. Siz şartlı kabul aldığınız zaman, şimdi şartlı kabul veren üniversitelerde de kurallar var. Bir sıfır Almanca ile kabul eden üniversiteler var. Biri diyor ki ben diyor B1'den itibaren alırım diyor. Sen A2 seviyesinde çık diyor benim yaptığım sınavda. B1'den C1'e kadar benim bünyemde hazırlık eğitimi alabilirsin diyor. Siz böyle bir okuldan şartlı kabul aldıysanız evet B1 belgesi ne sahip olmanız gerekecek. Ama diğer türlü sıfır Almanca ile kabul aldığınız bir üniversiteye A1, A2 belgeleriyle başvuru yapabilirsiniz. Tekrar edeyim bu videoda da bu belgelerin GOETHE, ÖSD ve TELC'ten alınması gerekiyor. TESDAF'ı saymadım çünkü TESDAF A1 ve A2 belgelerini vermez. B1 ve üzeri belgeleri verir size. Bir diğer soru, bloke hesapta ne kadar para göstermeliyiz? Bloke hesapta tam tamına söylemem gerekirse 11.521 euro kadar bir miktarda para göstermeniz gerekiyor. Ve bu parayı tek seferde katiyen çekemiyorsunuz. Almanya'ya gittiğiniz zaman her ay 700-800 euro civarı arasında para çekimi yapabiliyorsunuz. Bir diğer soru. Bulgaristan vatandaşıyım. YKS sınavı zorunlu mu?
Şimdi şöyle bir şey var. Siz diyelim, misal veriyorum, Bulgaristan vatandaşısınız ve YKS sınavına girmeden Türkiye'de üniversiteden kabul aldınız, okuyorsunuz. Bu tip durumlarda başvuru yapabiliyorsunuz. Birincisi zaten Bulgaristan vatandaşıysanız Avrupa Birliği kontenjanından aslında başvurunuz değerlendiriliyor. Dolayısıyla YKS şartınız olmuyor. Ancak Türkiye'de girmiş olduğunuz, hani eğer ki öğrenim gördüğünüz, kabul aldığınız bir üniversite varsa o üniversiteden almış olduğunuz kabul belgesini mutlaka başvuru evraklarınızın içerisine eklemeniz gerekiyor. Bunun dışında bir soru daha. Psikoloji alanında yüksek lisans yapabilir miyim diye bir soru. Şimdi şöyle, psikoloji biraz hani zor bir alan oluyor işin açıkçası. Ancak evet, psikoloji alanında yüksek lisans yapabilirsiniz. Biraz zorlayıcı, nasıl diyeyim size, biraz kabul şartları zor gibi görünse de bence yılmamanız gerekiyor. 2.50 lisans diploma notuyla bile kabul eden okullar var. Bunda da ama nasıl başvuru yapacaksınız? İlk olarak eğer ki Almancanız yoksa bir şartlı kabulle başvuru yapacaksınız. C1 seviyesine geldikten sonra ise yüksek lisans programı psikoloji alanında hangi üniversitelerde varsa ve siz psikolojinin hangi alanında yüksek lisans yapmak istiyorsanız ona göre okullara başvurular yapacaksınız. Burada önemli olan şey şu. Birincisi evet C1 Almancanızın olması gerekiyor. İkincisi ise İngilizce de bilmenizde fayda var ve bunu da belgelemenizde fayda var. Çünkü psikoloji alanında bir hem Almanca hem İngilizce görüyorsunuz derslere. İngilizce biliyor olmanız da sizin kabulünüzü alma konusunda da bir artı olacak. Kaldı ki bütün yüksek lisans başvurularında olduğu gibi psikoloji yüksek lisans yaparken de lisans boyunca okumuş olduğunuz üniversitedeki en az iki hocanızdan referans mektubu almayı da sakın unutmayın. Psikolojiyle ilgili böyle kısaca bilgi verebilirim. Artı hani hangi bölgede üniversite var diye soracak olursanız da North Rhine-Westphalia bölgesinde psikoloji alanında yüksek lisans yapabileceğiniz üniversiteler mevcuttur arkadaşlar. Gelelim bir diğer soruya. Garantörlük belgesi nereden alınır? Şimdi garantörlük belgesi Almanya'da ikamet edilen yabancılar dairesinden alınır. Yani size kim garantör olacaksa, garantör olarak kimi gösterecekseniz o kişi gidecek, ikamet ettiği yerin yabancılar dairesine başvuracak ve bu belgeyi alacak. Yalnız bu belgeyi temin etmeniz arkadaşlar yaklaşık bir ayı bulabiliyor. O yüzden de hani son dakikaya bırakmayın sakın. Tamam mı? Sakın yani. Bir diğer soruya gelelim.
Yeşil pasaportum ile Almanya'da üniversite okumaya gidebilir miyim? Şimdi arkadaşlar ilk etapta giriş yapabilirsiniz tabii ki. Ancak yeşil pasaportla öğrenci olarak orada var olamazsınız. Her halükarda sizin öğrenci vizesine başvurmanız gerekecek. Yani üzgünüm, kural böyle. Çünkü yeşil pasaport da hani turistik amaçlı yapacağınız geziler için size kolaylık sağlayan bir pasaport. Hani ne artısı olur? Vizede hani korkmanıza gerek yok, bana vize çıkmaz mı diye çok fazla korkmanıza gerek yok. Bunu söyleyebilirim. Ama öğrenci vizesine yeşil pasaportunuz olsa dahi başvurmak zorundasınız. Bir soru daha, garantörün akrabam olması zorunlu mu? Hayır. Ben genel bilgiler verdiğim videoda da bundan bahsetmiştim. Size garantör olacak kişinin akrabanız olmasına gerek yok. Kan bağına ihtiyacınız yok. Sadece orada yaşayan, oranın vatandaşlığına sahip, orada ikamet eden, orada çalışan, emekli olmayan, aylık geliri 2500-3000 euro olan bir kişi size garantörlük yapabilir. Almanya'da Türk lise diploması geçerli mi diye bir soru geldi. Evet arkadaşlar, hatta bu Türkiye'deki yani hani ekstradan bir denklik vesaire almanıza gerek yok. 2012 tarihinden beri Almanya Türkiye'deki liselerden alınan diplomaları kabul etmektedir, tanımaktadır. Bir diğer soruya geçiyorum. İstanbul Üniversitesi'nde okuyorum. Okulum Almanya tarafından tanınıyor mu? Şimdi şöyle, artık şimdi Anabin diye bir sistem var. Buradan Almanya'nın tanımış olduğu tüm üniversitelerin listesine ulaşabiliyorsunuz. Ve Türkiye'deki üniversiteler Anabin'de H artı statüsündedir. Yani H artı statüsünde olmakta evet ben bu üniversiteleri tanıyorum anlamına geliyor. Bir ara fırsat bulabilirsem de bu Anabin'le alakalı da bir kısaca video çekmeyi düşünüyorum. Hani size bir siteyi göstermeyi, hangi bilgilere nasıl ulaşabilirsiniz bunları göstermeyi istiyorum işin açıkçası. Ama ne zaman çekebilirim bu videoyu bilmiyorum. Bir diğer soruya geçiyorum. Hukuk mezunuyum. Lisans diploma notum 2.50, yüksek lisans başvurusu yapabilir miyim? Arkadaşlar şimdi yüksek lisans başvurularında işte İngilizce için söylemiştim ortalama ve dil çok önemli diye. Eğer ki Almanca başvuru yapacaksanız 2.50 ile kabul alabileceğiniz üniversiteleri evet bulabilirsiniz. Ama tekrar ediyorum %100 garantisi yoktur. Ancak 2.50 ile de kabul eden üniversiteler evet vardır.
Şansınızı deneyebilirsiniz. Bir diğer soruya geçiyorum. YKS sınavını kazanamadım. Almanya'da üniversite okuyabilir miyim? Ne yazık ki Türk vatandaşıysanız Türkiye'de YKS sınavına girmelisiniz ve okumak istediğiniz bölümü Türkiye'de kazanmalısınız. Bununla birlikte de yerleşmelisiniz bir tane üniversiteye. Özel üniversitelerde şartlı kabul başvurusu var mı? Arkadaşlar özel üniversiteler çok rahatlıkla, hani çok fazla hatta not ortalamanıza bakmadan bile sizi kabul edebiliyorlar. Ancak şartlı kabulleri yok özel üniversitelerin. Yani siz özel üniversitede para vererek eğitim görmeyi planlıyorsanız bu kapsamda C1 seviyesinde bir Almancanızın olması gerekiyor. Ve bu Almanca bilginizi de yine belgelemeniz gerekiyor işin açıkçası. Bir diğer soruya geçiyorum. Eylül-Ekim başvurularını kaçırdım. Ara dönem başvurusu yapabilir miyim? Şimdi yani kış dönemi başlangıçlarını kaçırdıysanız şartlı kabul başvurularında ara dönemde, yani Şubat başlangıcı için ara dönem başvurusu yapabilirsiniz, evet. Bölüm ve yüksek lisans başvuruları içinse bu durum bölümden bölüme, okuldan okula değişkenlik göstermektedir. Hani bununla alakalı daha detaylı bilgileri danışmanlık firmalarından alabilirsiniz. Bölüm bazlı, işte üniversite bazlı. Ancak danışmanlık aldığınız takdirde bu bilgiler sizinle paylaşılır ya da üniversitelerin internet sitelerine girip bu bilgilere oradan da ulaşabilirsiniz. Çünkü zaten her üniversite başvuru zamanlarını her bölüm için kendi sitesinde yayınlıyor. Bir diğer soru, hazırlık ücretli mi? Hazırlık eğitimi ücretli mi? Evet arkadaşlar, ücretli. Şimdi şartlı kabul dediğimiz zaman evet, Almanya'da okumak ücretsiz, sadece işte harç ödersiniz bölüm okurken ve yüksek lisans okurken. Ancak şartlı kabulde şöyle oluyor. Yine bir harç ödüyorsunuz ve bu ödediğiniz harç kur başına oluyor. Misal veriyorum, bir kur 2,5 ay sürüyorsa siz 2,5 ayda bir ücret ödüyorsunuz okullara. Ancak bunlar çok pahalı, hani uç rakamlar değil. Okuldan okula değişiyor. Kimi okulun 200 euro, yani 200 euro ile 400 euro civarında bir fiyatlandırma düşünebilirsiniz kafanızda aşağı yukarı. Almanya'da aslında şu an cevabını verdiğim bir soru geldi. Almanya'da üniversiteler tamamen ücretsiz mi? Almanya'da üniversiteler tamamen ücretsiz değil. Sadece harç ücreti ödersiniz. Ama bunlar da çok büyük paralar değildir. Dönemlik ödersiniz bölüm ve yüksek lisanslar için. 300-400 euro civarındadır bu ücretler. Bir başka soru. 26 yaşındayım. Marmara Üniversitesi'nde siyaset bilimi mezunuyum. Lisans diploma notum 3.16. İngilizce yüksek lisans yapabilir miyim? IELTS'im 6.5.
Yani şöyle başvuru yapabilirsiniz böyle bir profile sahipseniz. Ama ben yine dipnot, bence 7 ve üzeri olmalı IELTS. Ama bu şekilde de evet kabul alabilirsiniz. Bir kere lisans diploma notu çok iyi. Marmara Üniversitesi de iyi bir üniversite baktığınız zaman. Dolayısıyla 6,5 IELTS'te de kabul alma ihtimaliniz var. Bir diğer soru. İngilizce psikoloji yüksek lisans yapmak istiyorum. %100 İngilizce bölümden mezunum. IELTS gerekli mi? Arkadaşlar bu soru çok fazla soruluyor. Evet gerekli. Yani siz eğer ki %100 bir psikoloji eğitimi almak istiyorsanız Almanya'da İngilizce olarak, %100 İngilizce olarak almak istiyorsanız okullar sizden bir IELTS isteyecekler. Hani %100 hani İngilizce eğitim görmüş olsanız bile lisans boyunca. Çünkü baktığınız zaman da %100 lisans eğitiminde işte İngilizce eğitim aldım deyip hala İngilizce seviyesi B1 seviyesinde olan öğrenciler var. Artık ülkeler de bunların farkında. Dolayısıyla özellikle psikoloji alanında evet IELTS gerekli. Bir diğer soruya geçiyorum. Türk-Alman Üniversitesi'nden mezunum. Dil yeterli için ekstradan sınava girmem gerekiyor mu? Şöyle, Türk-Alman Üniversitesi'nden mezunsanız yüksek lisans başvurusu sırasında ekstradan bir sınava girmenize gerek yok. Çünkü Türk-Alman Üniversitesi mezunu oluyorsunuz. Zaten oradan almış olduğunuz belge hani Almanya'dan almışsınız gibi bir belge oluyor işin açıkçası. Bir diğer soru ki bunu ilk başlardaki sorularda parantez içinde cevaplamıştım. Konsolosluğun kabul ettiği dil sertifikaları neler? Konsolosluğun kabul ettiği dil sertifikaları GOETHE, ÖSD, TELC ve TESDAF'dır arkadaşlar. Bu dört kurumun belgesini kabul eder vize başvurusu sırasında. Bir diğer soru, üniversite ve yüksek lisans başvurularında hangi belgeleri hazırlamalıyım? Bununla alakalı böyle hani belki bir shorts videosu çekebilirim ve oradan buraya yönlendirme sağlayabilirim. Bununla ilgili evet bir shorts videosu çekip çok kısaca bilgi vereceğim. Şu an çünkü bu video çok uzadı. Birkaç belge var ama kısaca bahsetmem gerekirse, şimdi aklıma gelenleri söyleyeyim. Lisans başvurusu için işte ÖSYM belgeniz, lise diplomanız, lise transkriptiniz, pasaportunuz, işte aldığınız sertifikalar varsa, eğitimler varsa bunların Bu belgeleri gerekiyor. Motivasyon mektubu yazmanız gerekiyor. Yani başlıca belgeler bunlar. Yüksek lisansta da işte lise diploması değil de lisans diploması, lisans transkripti, ÖSYM belgesine gerek olmuyor yüksek lisans başvurularında. Yine motivasyon yazısı. Yüksek lisansta ekstradan lisans programında okuduğunuz hocalarınızdan en az 2 tane referans mektubu almanız gerekiyor şeklinde bilgi verebilirim. Ama dediğim gibi bununla alakalı 2 tane short videosu çekeceğim ve yayınlayacağım. Son bir soru geldi. Evet, son sorudayım. Şimdi bu çok önemli bir soru. Bunu dikkatlice dinleyin, tamam mı? 2 yıllık ön lisans mezunuyum. 4 yıllığa tamamlayabilir miyim Almanya'da diyor. Şöyle, şimdi siz 2 yıllık, yani biraz garip bir şey ama evet tamamlayabiliyorsunuz. Birincisi, 2 yıllık bir üniversiteden mezunsanız, yani ön lisanstan mezunsanız bölümünüze bağlı tamamlama yapabiliyorsunuz. Sizden yalnız yine YKS sonucunuz isteniyor. Yani 2 yıllık bölüme kabul aldığınıza dair belgeniz gerekiyor. Yalnız lisans tamamlamayı da şöyle, bütün 2 yılın derslerini saymayabilir üniversiteler. Yine birden başlayabilirsiniz ya da 2'den başlayabilirsiniz. Artık burada biraz üniversitenin insafına kalıyorsunuz. Not ortalamanız, yani aldığınız notlar da biraz önemli olacak. Yani siz misal veriyorum bir CB ile geçtiyseniz muhtemelen o dersi saymayacaklardır gibi. Hani daha net söylemem gerekirse. Dolayısıyla 2 yıllık ön lisans mezunuysanız 4 yıllığa tamamlama yapabiliyorsunuz. Benim cevaplayacağım sorular bu kadar. Aslında 29 tane soru, bayağı da soru cevaplamış oldum. Bunların birçoğundan, bir kısmından en azından Almanya'da üniversite yüksek lisans eğitimi videolarımda aslında bahsetmiştim. Bahsetmediklerim vardı. O yüzden bu sorular benim çok hoşuma gitti. Diğer ülkelerle ilgili de yine videolar çekeceğim. Ama dediğim gibi ne zaman çekeceğimi bilmiyorum. 15 gündür video çekemedim mesela. Bu arada son bir şey söyleyeyim. Almanya başvuruları Cuma günü bitiyor. Yani artık 14 Temmuz'dan sonra başvuru yapamayacaksınız. Bazı üniversitelerin bölüm başvuruları uzayabiliyor ama şartlı kabullerde genellemeye baktığınızda artık başvuru süreci bitmiş oluyor. Şansınızı ikinci dönem için deneyebilirsiniz. Şubat başlangıcı için de deneyebilirsiniz. Eğer ki Şubat ayında gitmek istiyorsanız da en geç Eylül ayı itibariyle işlemlerinize aslında başlamanız gerekiyor. Çünkü bunun bir de vize kısmı var. Yani okul kabulünden çok sizi en çok uğraştıracak kısım vize olacak.
Şu an aklıma gelen son bir şeyi paylaşabilirim. Bu son çıkan vize işte sonuçlarındaki redler vesaire öğrenci vizelerinde nasıl diye soracak olursanız lütfen turistik vizeyle öğrenci vizesini birbirine karıştırmayın. Evet, turistik anlamda bir takım redler vesaireler yaşanıyor. Ancak aynı oran öğrenci vizelerinde geçerli değil. Öğrenci vizelerindeki redler çok fazla olmuyor. Turistik vizeyle öğrenci vizesini birbirine karıştırmayalım diyorum. O yüzden kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Konuşamadım. Hoşça kalın.